1 Eylül 1977 Ankara'da doğumluyum. 1 Eylül 1977 Ankara'da doğdum. Dede aşk nasıl oluyor? Kalbim çok hızlı çarpar hep onu görmek onunla beraber olmak istersin gerisi umurunda değil. <laughs> bu kızın kim olduğunu biliyor musunuz? <gülüyor> <gülüyor> Sen misin kız bu? Tanışıyor muyum? Ee, hala geçmedin mi senin bisikletli delikanlı? Size senin için çok önemli olan kaybettiğin bir şeyi tek kelimeyle söyle. Hazine kutum. <laughs> ne iş yapıyorsun? Oyuncu. Madem <laughs> hanımefendi oyuncu olup sürünmek istiyor. Sesini yükseltme. Yükselttirmeyin o zaman. Kafayı yemek üzereyim. Oyunculuğu bırakacağımı düşünüyorlar. Bizimle bir gün böyle gitarlarımız olacak mı? Böyle bir hayat istemiyorum baba. Ne istiyorsun peki? Hay nereye? İstanbul'a. İstanbul Hı hı. Hemen gitmezsin değil mi? İstanbul'a gidip Ankara'ya dönen duydun mu sen Sen bu kızı seviyor musun? Seviyorum. Deli gibi seviyorum ben de. Nasıl sevgi bu ya? İnsan anlamadığı, hissetmediği bir şey sevebilir mi? Bunlar hep seni çok sevdiğim için oluyor biliyorsun değil mi? Sen hiç ağlama. Bazen ilk görüşte bilirsin. O insan senin kaderindir. Bazen bir ömür ararsın bulunmaz. Sen neredeydin şimdiye kadar? Aşk tesadüfleri sever. 4 Şubat'ta